Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün e, oruç vlog çekiyorum. Şu anda saat söyleyeyim size hemen. Saat iki bir geçiyor. Ezan sanırım üç elli beş geçe mi ne okunuyor tam bilmiyorum. Ama üç elli geçelerde okunuyor. Şimdi de e, bugün yemeği ben bir de ablam hazırlayacak. Ama sanırım ben hazırlayacağım. Evet. O zaman yukarı çıkalım ve yemeği beraber hazırlayalım. Evet. Çıkalım. Çıkalım. Bugün orucun on beşincisini de tam bilmiyorum gerçekten. Uykum da gelmiş ha. Hayır. on üç gün kaldı sanırım oruç bitmesine. Öyle. Evet, şimdi yukarı çıkıp hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda yukarı geldik. Ve yemek hazırlamaya başlayacağız. Ablamla beraber geldik. Patates köftesi yapacağım. Burada işte patatesler falan var. Ve patates köftesi yapacağım onlarla beraber. Çok güzel yaparım. Söylemesi ayıp. Evet, şimdi de işte size bir yandan da çekeceğim videoyu. Sizle beraber yapacağım kısacası. Şimdi bir tane kap alayım. Kısamış. Evet, şöyle bir kap aldım. Şimdi rende. Aha, rende ablacığım yer misin? Ne kadar da iyi anlaşırız. Evet, bir tane rende. Patatesleri iki tane soymuştum. Onları sizlerle beraber rendeleyeceğiz. Şimdi hızlı şekilde izleyin. Evet arkadaşlar, şu anda ablam bir yandan patatesleri soyarken ben de rendeliyordum. Şimdi benim kolum ağrıdı, o yüzden ablam yapıyor. Bakın. Şöyle. Ee, üç tane, ay pardon beş tane orta boy demeyeyim, küçük. Küçük patates e, rendeledik. Ama yetmez gibi, o yüzden bir iki tane daha yaparız muhtemelen. Bir tane de yumurta kıracağız onun için. Şimdi yumurtayı ıslatıyorum. Evet. Ve işte içine baharatlar falan eklersem eklerim. Kırmızı, kara, ay kırmızı mıydı o? Ha, kırmızı biber falan. Niye bıyıklı gibi çıkıyorum? <laughs>
Şeyden ışık.
Aynen. Ay baksana çok kötü. Kara çıkıyor. Neyse boşver. Öyle bir şey yok yani. Kamerada öyle çıkıyor. Ay baksana çok kötü. Bak.
Işıktan
Bıyıklı gibiyim. Evet işte öyle. Çayı demleyeyim mi? Yani kettle su koyayım mı? Koyayım değil mi? Ay. Evet, şimdi kettle su koyacağım. Her şeyi çekiyorum.
Bir de hepsini koy. Ama babam çok yapmayın dedi. Yeter bence. Zaten şurada dört kişiyiz. Evet, şimdi bunu da kettle'a koyuyorum. Ay, yes. Evet, şimdi şu patatesleri soyduktan sonra tekrar kamerayı açarım. Arkadaşlar şimdi patatesleri rendeledik. Şimdi içine bir adet yumurtamızdan koyuyoruz. Ve bunları bir karıştırıyoruz şöyle. Evet, böyle karıştırıyorum. Her tarafına gelecek bir şekilde. Sonra tarif videosu anlatıyorum çünkü. Evet, böyle her yerine işte karıştırıyorum. Şimdi karıştırdıktan sonra e, içine birazcık pul biber atacağım. Yani kırmızı. Şimdi karıştırdıktan sonra e, içine birazcık pul biber atacağım. Yani kırmızı biber. Şöyle göz kararı, çok da atmayayım, acı falan olur. Tamam, yeter. Bir karıştırayım da. Yeter mi? Yeter yani. Birazcık da karabiber koyacağım zaten. Tamam, yeter. <laughs> Bu da yeter. Aman biz bir diş soğan soymadık. Tamam, şimdi soğan soyalım o zaman. Evet arkadaşlar, şu anda sarımsak soyuyorum. Ben önceki yaptıklarımda videoya göre yapmıyordum. Kendi aklımdan yapıyordum. Biliyordum çünkü bu tarifi. Şimdi bayağıdır yapmıyorum. Unutmuşum. Videoya göre yapıyordum. Sarım, ay, soğan katmadığımı anladım. Soğan katmıyorum. Sadece şöyle sarımsak katıyorum. Şöyle üç diş yeterli ya. Bir şey olmaz. Ya üç tane. Şimdi şöyle küçük küçük, küçük küçük, küçük küçük böyle e, doğrayacağım. İnce ince doğramaya çalışıyorum. Çünkü tam böyle ağza gelmesin. Tadı olsun. Yeterli. Evet, şimdi bunu da soyuyorum. Ve soydum. Şimdi de bunları bir karıştırayım. Soğan falan katmıyorum ama siz eğer bu tarifi yaparsanız katabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Hele sabah kahvaltılarda. Evet, şimdi birazcık un katacağım. Direkt buna yavaş yavaş geçeceğim. Şöyle bir, iki. Şunu da direkt dökeyim ya. Dökülmemiş. Şimdi böyle güzelce karıştırıyorum. Aa, bu kettle'da su kaynadı, biz çaya koymadık. Neyse koyarız.
Evet arkadaşlar, şu anda saat üçü iki geçiyor ve size yaptığım şeyleri göstereyim. Böyle patates köfteleri e, kızarttık ve burada da oluyor. Bir de çay, bir de bir de yağlı ekmek ve bunların hepsini yiyeceğiz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda oruç vloga devam ediyorum. Bu saat on iki elli geçiyor. Bugün ilk defa bu kadar erken kalktım. Normalde hani dörde kadar bekliyoruz ya. Hep üçte falan kalkardım. Bugün on ikide kalktım ama kırk dakika telefona baktım yatakta. Keşke bakmasaydım, hemen kalksaydım. Pişmanım. Ama artık hep böyle uyku düzenimi geri getirmek istiyorum. Çünkü her gün üçte üçte olmuyor. Biraz da sağlıksız. O yüzden artık böyle hep on ikide falan kalkmaya gayret edeceğim. İşte dediğim gibi kırk dakika yatakta telefona baktım. İşte elimi yüzümü yıkamaya gittim. Ve şimdi de videoya başladım. Zaten saat on iki elli bir geçiyor şu anda. Evet, o şekilde bugün artık ders çalışmak istiyorum. Çünkü karantina günlüklerinden beri hiç ders çalışmıyorum. En son orada ne zaman çalıştıysam bir daha hiç çalışmadım. Gerçekten şu anda çok üzücü bir durum. Ama yapacak bir şey yok. Bugün kaç Mayıs? Dur bir saniye. Bakıyorum hemen. Bugün on bir Mayıs. Evet, yani o şekilde. Okullar da otuz Mayıs'ta mı başlıyordu? Öyle bir şeydi. Daha çok gün var ya. Çalışırım daha. yirmi gün falan var. Evet, o şekilde. Aa, uykum var hala ama. Evet, bugün ders çalışmak istiyorum. Ben şey yapacaktım. Test kitaplarımda gerideydim konularımda. Ee, okula gittiğimiz zamanlarda. Çünkü okula gidince e, test çözmüyordum. Ödev yapıp bırakıyordum. Sınav zamanlarımda falan anca test falan çözüyordum. Ya da arada canım isterse. O yüzden bu karantina gün, yani karantina zamanında test kitaplarımdan o işlediğimiz yere kadar gelecektim. Ama boşladığım için gelemedim. Artık o karantina günlüklerini çektiğimden beri işte hiç çözmediğim için oraya ne kadar geldiysem hala orada. Bakalım konumuza gelebilecek miyim? Evet, bugün bir o konuya kadar bir bakalım. Ne kadar falan var diye. Sonra da artık çözmeye başlayalım. Evet. O zaman ben bir üstüm falan değiştireyim. O şekilde.
Şu anda ben üstüm falan değiştirdim. Kendime geldim. Saçımı da taradım. Şu anda saat biri çeyrek geçiyor. Bir video çekeceğim. Öncelikle onu çekme kararı aldım ders çalışmadan önce. Zaten en fazla yarım saatim, bir saatim falan alır video. Ve hava çok güzel gerçekten. Camı açacağım. Yani sıcacık hava. O yüzden artık yaz geldi. Havalar ısındı. Cam açık dursun. Hava gelsin. Evet, öncelikle video çekeceğiz. Bunu haber vermek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi burada e, bir video çektik ama söylemeyeceğim çünkü muhtemelen o videoyu bu videodan önce paylaşacağız. Evet, şimdi çektik ve e, kısa sürdü. Bir saat falan sürmedi. yirmi dakika sürmüş. Yani. Kısa bir videoydu. Ay ben niye hep esniyorum? Bulaşıcı. Bulaşıcıdır yani. Siz de bakarsanız siz de esnersiniz. Evet. Şimdi de bir on iki otuz üç geçiyor ya. Bir on iki kırk geçe falan ders çalışmaya başlayacağım. Ve ders çalışma vlog da istendi. Onu da çekerim. Muhtemelen çekerim yani. Evet, şimdi e, ders çalışırken görüşürüz. Ben test kitaplarımı falan topladım. Bayağı üç dört tane aldım. Ve hepsinden çözeceğim. Bakalım çözecek miyim? Çözeceğim ama. <laughs> Ne diyorum ben ya? Evet, şöyle sabitleyeyim telefonu. Bence burası iyi. Yes. Dur bir saniye. Oturayım. Şimdi size e, ne test kitapları aldığımı söyleyeyim. Sosyal, matematik, bir daha matematik ama birisi normal, birisi zor. Yani yeni nesil. Bir tane de Türkçe aldım. Bunlardan hepsinden üçer dörder test çözmeyi düşünüyorum. Bakalım yapacak mıyım? Ee, iki buçuk saat tam. Şimdi de kaç soru falan çözeceğimi ayarlayacağım. Bir tane not defteri alayım. Not defteri alacağım. Bu arada mesela biz ders çalışınca ablamla beraber çalışıyoruz. Hem daha eğlenceli oluyor hem de sınıf ortamı yaratıyor bence. Nerede? Yok mu orada? Bir tane kağıt oluyor ya. Şurada, şurada. Ama şey gelir. Nereye gitti not defteri? Oo! Bir saniye. Evet, şimdi bir tane not defteri buldum. Size hemen sabitleyeyim ve ne kadar çözeceğimi falan ayarlayayım. Hem belki böyle test falan çözersem zaman geçer. Ve karnım da acıkmaz. Birazcık acıkma var ama sıkıntı değil artık. Yapacak bir şey yok. Evet, önce sosyali ayarlayayım bakalım. Ne kadar çözeceğimi. Bundan da bir deneme bitirmişim. İkinci denemede. Ha, ikiyi de bitirmişim. Hatta üçü de bitirmişim. İyi. Ben hiç daha biri bitirdim zannediyordum. Deneme deneme yani. Bir denemede yirmi soru var. Sanırım dördüncü deneme. İyi. Ben hiç daha biri bitirdim zannediyordum. Deneme deneme yani. Bir denemede yirmi soru var. Sanırım dördüncü denemedeyim. Aynen. Bence bundan bir deneme bitireyim yani. yirmi soru çok bir şey değil. yirmi dakikada bitiririm yani herhalde. yirmi yirmi beş dakikada. Aynen. Bir deneme çözeyim ben bundan.
Bir deneme çözmek de bence güzel. on deneme var. Şimdi sosyal yazıyorum. Ay üç takmadım. Bir de uç ne? Bir saniye. Buradaki ucu kaybettim şu anda ve iki tane uç kutusu vardı. Şu anda neredeler hiçbir fikrim yok. Ee, o yüzden kurşun kalem kullanacağım. Bunu bir köşeye bırakıyorum. E şimdi sosyalden bir deneme çözeceğim. Ablam da uç arama peşinde garibim. <laughs> Evet, sosyal. Ee, bir deneme. Yazı yazmayı unuttuk. Şimdi matematiğe bakıyorum. Matematikten de e, zor yeri çözeceğim için, yani yeni soru çözeceğim için çok e, üstüne gelmeyeceğim bu normal sorularda. Yani biz e, matematikte okul zamanında sen dördüncü ya da beşinci ünitede falandık. Şu anda ben ikinci ünitedeyim test kitabında. Ya ikinci ünitede iki test çözmüşüm. Çok boşladım. Aşırı boşladım. Eğer ben ara vermeseydim, yine ilk çalıştığım gibi çalışsaydım ikinci üniteyi de bitirdim kesin. Şimdi bundan da bayağı abanacağım yani. Abanacağım bilmiyorum, abanacağım. İki test çözeyim. Kaç soru oluyor? on, on sekiz soru. Ben de buraya kadar çözeyim. Bu dört test. yirmi sekiz, sekiz ekle otuz altı. Tamam, bundan da otuz altı soru çözüyorum. Matematikten. Şimdi yeni nesilden e, birazcık çözeceğim. Bunda da çok çözmedim. Bunda da denemeli bu arada. E, denemeli. Kaç deneme var hiçbir fikrim yok. on deneme var. Ben daha bir deneme bitirmişim. İkinci deneme yapıp. Şimdi Türkçe'ye bakalım. Türkçe'de neredeyim? Bu Türkçe'de kolay orta zor diye. O yüzden bu şeyini gerçekten seviyorum. Yani eğlenceli bir kitap. Ben atasözü, deyim ve özdeyişi konusunu bitirmişim. Söz sanatlarına gelmişim. Sayfa kırk üç çözeceğim. Bir de fenden e, biz okul kapanmadan önce... Ay şu kamerayı biraz şöyle tutayım. Okul kapanmadan önce beşinci üniteyi bitirmiştik diye hatırlıyorum. Tam emin değilim. Belki beşinci ünitede de olabiliriz. Neyse. E, beşinci, beşinci ünitede ben biraz unuttum. Çünkü ayna konusuydu ve bilmiyorum yani. Ve test kitabından da dördüncü ünite bitti full. Beşinci üniteye geçtim ama tam bilmediğim için o yüzden çözemeyeceğim. O yüzden de YouTube'dan videolar falan izleyeceğim o beşinci üniteyle alakalı. Yani ablamı falan da sorarım muhtemelen. Yani o şekilde, o yüzden fen çözemiyorum bugün. Yani sadece tekrar yaparım muhtemelen. Evet, şimdi bir toplayalım ne kadar soru. elli altı, altmış altı, yetmiş altı, seksen altı, doksan soru. İyi bence. doksan soru. iki saatte çözerim. Yani iki saatte çözerim. Evet, o zaman çözmeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi sosyal testini bitirdim. Ee, yani yirmi soruyu bir deneme bitirdim. Ve kontrol edeceğim. Abla renkli kalem versin. Hayır, şunlar da var. Bakalım kaç yanlışım çıkacak.
Test dört. Neyse işaretlemedim. Kimse hiçbirini işaretlememiş. B, C, A, A, C. B, C, A. Bu soruda çok takılmıştık ablamla. Yanlışmış. A, A, C. Evet, tamam. altı, A, D, B, A. A, D, B. Yanlış mı bakıyorum acaba? Dur. A, D, B, A. A, D, B, A. Doğru. dokuz. A, B, A, C. Neden? B. Bunu boş bırakmışım. C, D, D, B. C, D, D, B. Bak şu sayfa çok güzel. D, D, C, B. D, B, C, B. Bakın. Bu sayfa çok iyi. Gördüğünüz gibi. Burası full. Ama şimdi kaç yanlışım çıktığını da söyleyeyim. Şimdi söylemezsem ayıp olur. İlk sayfada bir yanlış. iki, üç, dört, beş. beş yanlış. Fazla değil mi? beş yanlış, hatta bir boş. Neyse olsun. Bir şey olmaz. Bayağıdır ders çalışmıyordum, ona verelim. Evet şimdi sosyal e, şeyini bitirdim. Testini. Bir tik atayım. Sonra doksan sorudan kaç yanlışım çıktığını da bakacağım. Şimdi matematik çözeyim bence. Vermeyeyim ya, gerek yok. Saat zaten şu anda üç yirmi yedi geçiyor. Evet şimdi e, matematik çözelim. Arkadaşlar şimdi matematikten bir tane test bitirdim. Ee, sanırım bundan kaç test çözüyorum? üç test çözüyorum. Ya da dört. Aynen dört test çözüyorum. Size e, bir tane testimi e, <laughs> konuşamadım. Bir tane testimin cevaplarını yaparken göstereceğim. Sonrasında da cevaplarını söylerim ama göstermem. Evet şimdi kontrol edelim. İnşallah çok yanlış çıkmaz. Aa, bir tane boş bırakmışım, neyse. Olsun. Ünite iki test üç. B, B, C, A. B, B, C, A. C, B, D, C. C, B, D, C. Full gidiyor bakalım. B, B. Şaşırmadık yani. Şaşırmadık bir yanlış çıkması. Bir yanlış çıktı. Bir de boşum var. Ama onu çok e, özenerek okumamıştım. Biraz uzun soruydu. Üşenmiştim. on sorudan bir yanlış. Bence iyi. Şimdi öbür şeyleri de yapayım ben. dört. Neyse ben çözüp geliyorum. Arkadaşlar ben matematik çözdüm ama bir test kaldı. Onda da sekiz soru vardı. Bitirmedim. Artık çok sıkıldım. Yani toplamda kaç soru çözdüm? kırk sekiz soru çözdüm. Ve birazcık mola vereceğim artık. Yani bence molayı hak ettim. Neredeyse doksanın yarısını çözdüm. Hatta üç soru fazla. Evet işte. Bir dahaki oturuşumda da bir bu kadar daha yaparım. Ay ben niye hala?
O şekilde. Hadi dudağıma bir lip balm süreyim bir saniye. Bakın bunu çok seviyorum. Hem aşırı yani renk veriyor desem yalan olur yani. Ya veriyor da aşırı az. Ve simsim duruyor, çok güzel. Yani parlatıyor. <laughs> Ama kamerada çok belli olmuyor zaten. Bakın. Çok azıcık renk veriyor. Okula giderken çok güzel oluyor. Hem biraz renk veriyor hem de hem nemlendiriyor yani. Atamadım. Bakın. Dudaklarım şey çok kötüdür. <laughs> Benim üst dudağım alt dudağımdan daha büyük bakın. Üst dudağım alt dudağımı kaplıyor yani. Bakın. <laughs> Gülme. Ağlamda kıs kıs ya. Bakın. Niye gösteriyorsan ben yüzüme bir krem süreyim. Bakım yapıyorum kendime. Kremin de kokusunu çok seviyorum. Bakın. Şu krem o kadar yağlı bir krem ki. Şu. Aşırı yağlı. Tam bana göre. Gerçekten karma ciltler bunu kullanıyor. <laughs> Kuru ciltler koşsun yani bunu almak. Yüzümü nemlendirmiştim. Nemlendirmiştim. Saat bir gibi. Ama bir daha süreceğim. Geçmiştir artık. Ben günde iki üç kere nemlendiriyorum zaten. Hem dudağım olsun hem yüzüm olsun. Tabii oruç olunca karnımız gurulduyor. Tabii duymamış olabilirsiniz ama. Böyle güzelce yedirdim. <laughs> Değil mi? Bir de bağırıyorum. Şu fırçayı misin? Bakın bu da allık fırçası. Ama pudra yapar uygularken de uyguluyorum ben. Şöyle. Bunu yani boş şu anda hiçbir ürün yok. Sadece şey e, krem emsin diye yüzüm. Şöyle birazcık kesiyorum. Mesela göz kapaklarım yağlı olduğu için arada göz kapaklarıma pudra falan geçiyorum bu fırçayla. Güzel yani allık böyle. Allık sürüyorum. Hatta allık süreceğim. Şuna. Aslında allığım var ama bununla sürüyorum. Ben bununla daha güzel oluyor bence. Bunda yani aha gitti baha kaldı. <laughs> Bayağı eski de koptu falan. Bayağı kötü şeyler yaşadık. Garip. Bakın. Kamerada hiçbir şey gözükmüyor. Şöyle alıyorum. Hı. Gelince şirler çıkıyor ya böyle. <laughs> Oraya sürüyoruz. Güneş buradan vuruyor. Ee, bu tarafım böyle aydınlık, bu tarafım kara oluyor. <laughs> Yani e, aydınlık oluyor. Ben niye kamerada yapıyorum ki? Aynaya gidiyorum. Sonuçta bu ders çalışma videosu değil. O yüzden her şeyimi size paylaşıyorum. Oy. Düşmedi. Bak. Bakın şu anda tam ideal ama kamerada hiçbir şey gözükmüyor.
Birazcık daha alıyorum. Buraya. Ah, vallahi öyle kalacak. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Şeker kız gibi oldum. Hı. Azıcık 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 oldu. Bakın size çok olunca bile az gözüküyor mu? Şimdi biraz ben alnıma falan da getiriyorum. Alnımı çok severim. Burnuma falan da getiriyorum. Yanık gibi duruyor ya, çok hoşuma gidiyor. Ay gözüm. Bu şekilde. Tamam, yaptım. Şimdi ne sürsek? Yarım sıfır makyaj yapıyorum yani. Bu pudra da yağ alıyor işte. Saçımız biliyorsunuz. Evet. <laughs> Dersi bıraktım, makyaj yapıyorum. Hmm, şöyle bütün yüzüme. Bak şöyle alıyorum. Çok azıcık aldım. Fazlasını atıyorum. Ve gerçekten çok az var. Ve bütün yüzüme şöyle bir oturtuyorum. Tabi bunu mesela... Sen niye beni dinliyorsun? <laughs> Beni dinliyor ya. Mesela kuru ciltler daha büyük bir fırçayla pudra sürerse daha güzel olur. Böyle löpçük gibi kalmaz. O da yüzünüzü kurutmaz. Benim fırçam çok büyük değil ama çok az ürün aldığım için yüzümü kurutacağını düşünmüyorum. Böyle. Bakın. Yüzüm böyle matlaşıyor. Çok güzel gözüküyor. Şimdi burada bir tane pudra var. Şöyle. Ama pempemsi bir pudra gibi. O yüzden ben yüzüme hiçbir şey uygulamadığım zaman bu pudrayı alıyorum. Tabii biraz saçma. Pempemsi bir şey olduğu için bakın. Yana allık gibi sürüyorum ama gerçekten allık oluyor yani. Tam da benim en sevdiğim ton. Bakın. E, pudra ne kadar allık olabilir bilmiyorum ama güzel oluyor. Bakın. Biraz fazla sürdüm. Bir de mesela highlighter'ım yok, yani aydınlatıcı denir ona. Şu e, farlar var ya, şu iki renk. Bunlar aşırı aydınlık. Şimdi göstereceğim size. Ay ne yapıyorum ben? Makyaj kanalı gibi oldu. Neyse olsun. Canım sıkıldı. Bakın çok aydınlatıcı renkli gibi bunlar. O yüzden ben bunları highlighter niyetine kullanıyorum. Şu ten rengi birazcık. Şu beyaz. Şöyle. Gördüğünüz gibi highlighter e, rengi, renkleri gibi. Bir de şöyle bir sarı var. O da bayağı benziyor ama bu çok sarı olduğu için pek fazla şey yapmıyorum. Şimdi bunu alıyorum bu fırçayı, fark etmez. Şöyle ten rengiyle beyazı karıştırıyorum. Şöyle fazlasını atıyorum. Ve highlighter gibi kullanıyorum. Gayet güzel oluyor. Tabii çok az sürüyorum bunu. Bir ışıldama var mı bilmiyorum. Kamerada pek gözükmüyor. Birazcık daha süreyim. Arada mesela iki kere beyazdan şey yapıyorum. Bir kere sarı yapıyorum. Yine böyle e, sarı tonda oluyor. Bakın tabii gözüküyor mu hiçbir fikrim yok. Belki de hiçbir şey görmüyorsunuz. Çünkü kamerada o renkler çok az gözüküyor. Şöyle göstereyim, yine gözüküyorsa. Ay, burnumun üstüne de süreceğim. Bakın. Wow, wow. Tamamen beyazdan da burun ucuma. Böyle. Şimdi dağıtacağım onu. <laughs> Ben de makyaj yapıyorum işte.
Bana gözlerini dikmiş bakıyor kötü kötü. E şimdi makyajımızı yaptığımıza göre dinlenme molasına geçebiliriz. Arkadaşlar en sonunda dinlenme molası vereceğim demiştim en son. E, dinlenme molası falan verdim. Hatta matematikten hayır. Neden? Ha, matematikten bir testim kalmıştı. Onu bitirdim. Ve Türkçeden, Türkçeden de yirmi dört soru vardı. Onu yapmamıştım daha. Onu da bitirdim. Yani bayağı yaptım. Ama Türkçeyi ablamla beraber yaptık. Daha eğlenceli oldu. Saatte altı yirmi beş geçiyor bu arada. Evet, o şekilde yani. Biz de bir haber vereyim dedim. Sadece yeni nesil sorulardan on sorum kaldı. Ondan artık canım çözmek istemiyor. Toplamda bugün seksen soru çözdüm. O on soruyu da çözersem doksan. Normalde o yeni nesil sorudan e, yine videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ve yine en son ne dediğimi unuttum. Şaşırmadık. Ama ha, bak hatırlıyorum ama hatırlıyorum yani. on soru demiştim ya matematik denemesinden. Yani on soru çözeceğim demiştim. Normalde o bir deneme içinde yirmi soru var. yirmi soruyu da eğer çözmüş o e, şey yapsaydım yüz soru oluyordu tam. Ama çözmüyorum. Ben niye böyle hareketler yapıyorum acaba? Acep ne iştir. Ve Türkçe'den bir yanlış çıktı yirmi dört sorudan. Bence çok iyi. Ama tabii ablam da yaptığım için bir yanlış çıktı. O bir yanlışta da hiç özenmemiştik. Ay çok tipsizim. Çok tipsizim. Lafım ona da gider. Buna da gider. Ay bir şey yapışmış hele. Hele bir dur hele. Telefon da şarjda hani. Okey, ben late. Lafım ona da gider. Lafım ona da gider. <laughs> Allah. Aa, ben bağırıyorum. Sen niye cevap vermiyorsun?
Durdurdum.
Hayır, durdurmadım.
Gıcıklık olsun.
Canım çıktı. Hani durdurdum dedim ya. İşte o zaman biri geliyor gibi oldu. Ondan sonra bağırdım hani durdurup cevap vermiyor. Yani ev yıkıldı bağır, o kadar bağırdım. Sana ne? Bugün video bayağı kırk dakika olacak herhalde. <laughs> Evet, şu anda kapatıyorum. Size saat altıyı yirmi sekiz geçiyor. Ve şu anda da videom yükleniyor. Ama tabii daha üç dört saat sonra yüklenir. Neyse. Hadi öptüm sizi. Bye. Boom. Evet arkadaşlar, şu anda akşam oldu. Ve size saat söyleyeyim, saat üçü kırk bir geçiyor. Tabii ki de biz bu saate kadar uyumadık. Ve on dakika sonra da ezan okunacak. Bir yandan da suyumu içiyorum.
Evet, o şekilde. E, videonun sonunu çekmedim. Unuttum. E, şimdi de aklıma geldi ve videonun sonunu çekeyim dedim. En sonunda sabah çekmiştim. Bugün birazcık da ders çalışarak bir video çektim. Karantina günlüklerinin başında, yani karantina günlükleri çektiğimde hep ders çalışma şeyleri yapıyordum. Ama sonra boşladım ve benim için kötü oldu tabii ki de. Bu yüzden de artık başlama kararı aldım. Bugün pazartesi, pazartesiden itibaren başlayacağım demiştim zaten kendime ve ablam da aynı şekilde. Bugün doksan soru ayarladık ama seksen çözdüm. Olsun, sıkıntı değil. Ee, artık onu da yarın şey yaparım. Yani yarın yaparım. Evet, o şekilde. Evet arkadaşlar, benim videom da bu şekildeydi. O şekilde, bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim videom da bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.